Ne oldu abi? Baka kaldın kıza. Acayipmiş değil mi?
Acayipmiş abicim. İkiz mi bunlar?
Evet, ikiz. Soldaki benim, sağdaki senin. İç hadi iç. Senin kafan olmuş ikiz. Al.
Sen niye içmiyorsun?
İyiyim ben.
Aç bakalım ağzını. Aç.
Hop. İyi olursun tabii. Almışsın fıstık gibi kızı karşına. Senin yerinde kim olsa iyi olur zaten.
Vallahi arkadaşlar hiç heveslenmeyin, o benim.
Hop hop. Avucunu yalarsın.
Oğlum saçmalama, iki gün sonra evleniyorsun sen.
Oğlum, kızı bana getirmedin mi?
Ya o striptiz içindi. Böyle bir yavruyu sana bırakır mıyım ben ya? He?
Sen ne yapıyorsun? Kiminle mesajlaşıyorsun bu saatte? Ha? Yoksa bizden <laughs> habersiz sevgili falan mı yaptın?
Komik olma lan, kim bakar bu hıyara? <laughs> Gel bebeğim. Hadi dik kafanı. Neden nazlanıyorsun? İç bakayım şunu. Hadi hadi hadi. Hmm. Evet arkadaşlar, şov bitti. Bize müsaade. Size de iyi geceler.
Aa, oldu mu be oğlum yaptın ya? Allah Allah. Of.
Berent. Berent.
Seda?
Nerede o?
Kim nerede? Seda, senin ne işin var burada? Seda! Seda dur, nereye? Seda! Seda dur, nereye gidiyorsun? Seda! Seda dur, nereye gidiyorsun?
Sakın bir şey söyleme Berent. Hep senin yüzünden.
Seda! Ne işin var burada senin?
Seda! Seda dur! Seda! Seda dur! Seda!
Aşağılık pislik! Nasıl yaparsın bunu ha? Nasıl yaparsın?
Seda sakin ol.
Demek sen de biliyordun. Hepinizden nefret ediyorum.
Ya Seda adamın bekarlığa veda partisi be.
Ayça.
Ne habersin?
Günaydın, iyidir. Şu son dava dosyasının raporunu gözden geçiriyordum.
Var mı bir sorun?
Yok. Siz neredeydiniz sabah?
Bir işim var da.
Ya hayırdır bu aralar sık sık işiniz çıkıyor sabahları.
Şu Halkalı cinayetinin dosyası sende mi?
<laughs> Gerçekten anlatmayacak mısınız ya?
Neyi?
Bu sabah nerede olduğunuzu?
Sen şu merakını cinayetlere saklasan daha iyi olur.
Ya ben size her şeyimi anlatıyorum ama.
Bazı şeyler konuşulmaz.
Şu an beni daha da fazla meraklandırdığınızın farkındasınız değil mi?
Yani rahat bırakmayacaksın değil mi?
Çatlarım, öğrenmezsem çatlarım vallahi.
Merkez kırk beş yirmi beş.
kırk beş yirmi beş dinlemede tamam.
Etiler Yalın Sokak kırk üç numarada şüpheli ölüm vakası. Adresi tekrar ediyorum. Atatürk Caddesi, Yalın Sokak numara kırk beş.
Anlaşıldı. Hemen olay yerine intikal ediyoruz.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkomiserim.
Bıçaklanmış mı?
Öyle görünüyor başkomiserim. Göğüs ve karın bölgesinde kesikler var.
Suç aleti bulabildiniz mi?
Henüz bulamadık komiserim.
Bak Murat, bana sakın aradık bulamadık diye gelmeyin. Cinayet silahı bulunacak, tamam mı?
Tamam başkomiserim.
Hadi kolay gelsin.
Olay yeri incelemesi bilim olduğu kadar bir sanattır da. Dünyanın bütün bilim insanları bir araya gelse sanatçının, yani parçacıkları birbirine bağlayan polislerin katkısı olmadan bir cinayet soruşturmasını başarıyla sonlandıramazlar. Doktorlar hastalık yok, hasta vardır der ve aynı hastalığa tutuldukları halde her hastaya en uygun tedaviyi uygularlar. Polisler de benzer cinayetlerle karşılaştıklarında her katilin kendine özgü bir modus operandisinin, yani suç işleme tekniğinin bulunduğunu ve ardında farklı bir iz bıraktığını bilirler. Bu nedenle her olay yeri farklı bir stratejiyle incelenir. Fail, bıçaklanan Ayça adlı genç kadının tanıdığı biri de olabilirdi, bir biçimde eve girmiş bir yabancı da. Öldürme motifinin ne olduğunu ortaya çıkarttıklarında onu bulmaları da kolaylaşacaktı.
Kurbanın kimliğini belirledik başkomiserim. Ayça Peker, yirmi yedi yaşında. Bir tercümanlık şirketinde çalışıyormuş.
Cesedi kim bulmuş?
Evdeki arkadaşları bulmuş başkomiserim.
Kaç kişilermiş?
Geldiğimizde evde maktul hariç beş kişi vardı. Kavga etmişlerdi komiserim.
Kavga mı etmişler?
Evet komiserim. Çok kötü birbirlerine girmişler. Çocukların ikisinde darp izleri vardı. Biri daha kötüydü. Hemen müdahale ettik.
Kız kavga sırasında mı ölmüş?
Hayır başkomiserim. İfadelerine göre kızın cesedini görünce birbirlerine girmişler.
Neredeler şimdi?
İçeride. Ayrı ayrı yerlerde tutuyoruz başkomiserim.
Tamam, sağ ol. Hadi gidip konuşalım şunlarla.
Tamam, teşekkür ederim. İhbarı sen mi yaptın?
Evet.
Berent Çubukçu, yirmi sekiz yaşında, maktulün arkadaşı.
Neler olduğunu anlatabilecek misin bana?
Bilmiyorum. Sabah uyandığımızda odaya girdik. Orada öyle yatıyordu.
Odada kim vardı?
Barış, Seda, Arda ve ben.
Hep birlikte mi girdiniz odaya?
Yo hayır. Barış odadaydı zaten. Yatakta yatıyordu.
Siz